Arkadaşlar merhaba. Bugünkü sorumuz bir ikinci dereceden denklem sorusu. Kökleri birbirinden farklı olan x kare artı a kare x eksi iki a eşit sıfır denkleminin bir kökü a olduğuna göre bu denklemin kökler toplamı kaçtır şeklinde. Eğer a bu denklemin bir köküyse o zaman x yerine a yazarız. Hemen yazıyorum. A kare artı a kare çarpı a eksi iki a eşit sıfır. Buradan hemen bir düzenleme yaparsam buradan a küp gelecek. A küp artı a kare eksi iki a eşit sıfır. Buradan denklem üçüncü dereceden olduğu için ve bütün terimlerde a olduğu için ikinci dereceye indirgemek için burasını a parantezine alalım. O zaman a kare artı a eksi iki eşittir sıfır şeklinde gelecek. Eğer bu çarpım sıfırsa o zaman burası da sıfır olabilir, burası da sıfır olabilir. A'nın sıfır olma ihtimali yok. A'yı yerine yazarsam bakın arkadaşlar bununla bu gidiyor. Eğer A eşittir sıfır olursa ne olur? X kare eşit sıfır, X eşittir sıfır. iki, iki tane kökü de sıfır oluyor. Burada diyor ki kökleri birbirinden farklı. O zaman demek ki bu sıfır değil, bunun sıfır olması gerekiyor. Yani A kare artı A eksi iki eşittir sıfır. Bunu da hemen çarpanlarına ayırırız. Artı ikiye eksi bir diye ayırırsam buradan A eşittir eksi iki, A eşittir bir. Burada yine eğer A'nın yerine eksi iki yazarsam bakın arkadaşlar, eğer A eşittir eksi iki olursa ne olur? X kare artı dört x artı dört eşittir sıfır. Bu da x artı ikinin karesi eşit sıfır. Buradan da x eşittir eksi iki geliyor. Çift katlı kök. Yine iki kök aynı oluyor. O zaman demek ki e, burada a kesinlikle bir olmalı. O zaman bir yerine yazarsam x kare artı x eksi iki eşittir sıfır. Buradan da isterseniz kökler toplamından, isterseniz de yine çarpanları ayırırız. Artı iki eksi bir x'e x. Buradan x eşittir eksi iki, x eşittir bir gelir. Köklerin toplamı da eksi iki artı birden eksi bir gelir arkadaşlar. Kökler toplamından da yine rahat bir şekilde yapabilirdik.